Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Hepimizin merakla izlediği fenomen dizilerimizden biri olan Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Muhteşem dizinin muhteşem oyuncularından en güzel kamera arkası görüntüler gelmeye başladı. İkinci sezonu büyük bir merakla bekleyen izleyicilerimiz için hazırladığım bu özel videoları beğendiyseniz kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.